Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Metehan yanımda. Bugün Tower of Hell oynayacağız parkur. İkimiz de telefondan oynuyoruz. Elimi ses yerine koymamaya çalışıyorum.
Dünyanın en zor parkuru bu bence. Yani bilgisayardan oynayanlar yapar da.
<laughs> Meto sana hak vermeye Meto sana hak vermeye başladım.
Arkadaşlar.
Oğlum bir de elimi ses yerine koymuyorum.
Benim hakim.
Gıcık oldum. Oha lan, benim 529 liram var bu arada.
Ne?
Benim 529 liram var.
Öldüm.
Arkadaşlar bu arada hesabıma girdim. Abi kafan değiyor.
Oğlum kutu açsana.
Oyunda kutu mu var oğlum?
Evet. Bak shop'a gir. IFX'te gir. Oradan FX'te 500'e kutu açabiliyorsun.
Ne geliyor?
Bilmiyorum ama kötü bir şey gelirse benden değil.
Açtım gitti.
Ne çıktı?
Agareş diye bir şey çıktı.
Arkandan ışık mı çıkıyor onu bir tak. Aa, evet.
Bir de hızlandırdı beni.
Hı.
Evet biraz. Noobluk time.
No. Oğlum ben düz yolda yürüyemiyorum.
<laughs> Ben de. Bilgisayar oğlum, bu parkur mu bizim için?
Aynen.
Düşüşümü görenler artı bir.
İnce yolda bile yürüyemiyorum belki.
Oğlum bir de ben telefonu ses yerine koymuyorum. O bir de benim için ekstra zor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay
Elimi ses yerine koyuyorum diye bir şey olmaz.
hayır ya gene öldüm.
Oğlum şu an arkadaşlar bize parkurunu bu demeyin. Biz bilgisayardayız.
Telefonda yapmak çok zor.
<laughs> Bence normal parkura gidelim. Daha fazla rezil olmayalım.
Megafnobim mesela.
Parkur diye bir parkur var, ona gireceğim ben.
Bence Tower of Hell oynayalım.
Bence de. Bir iyi bir böyle.
Şu yer bitsin ya. Ben şu yerden gına geldi bana.
Ben de. Ben yere geçtim. Sinan arayalım seni. Elime küçük geliyor telefon.
Nasıl olmadı?
Tablet alış.
Bana çok büyük geliyor ya.
Lan ben o yere geldim. Arkadaşlar şu an görüyor benim geldiğim yeri.
Lan çok zor telefonda. Aa, oradan da düşmem. Şu artık yürüme yolu benim için bir hiç.
Bismillahirrahmanirrahim. Ananı!
Allah!
<laughs> Umut abi birlikte gidelim. Birbirimize uğur getiririz.
Neredesin? Tamam, bekliyorum seni.
Buradayım.
Gel. Nasıl da koydu?
<laughs> Bekliyorum.
<laughs> Gördün mü beni?
<laughs> Bekliyorum seni.
<laughs> Sen bana şanssızlık getiriyorsun. Gel. <laughs> Gittim abi, ben öldüm.
Ne?
Düştüm böyle ama.
Gel.
Nga, nga. Bismillahirrahmanirrahim. Geçtim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim, gel.
Geliyorum.
Bak ben nerede düştüm biliyor musun? Bak şu araya düştüm.
Geldim.
Bak şu araya.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Yine düşüyordum.
Aa!
Jump gerek.
Anam!
Aa! Aa, ben de şeye çarptım, beyaz yere.
Ben yenilenmesini bekleyeceğim.
<laughs> Lan boşa kutu açtım ya.
<laughs> Terörü.
529 liram gitti. Aa, yeni parkur geldi. Aa, biz bunu nah geçeriz. Oha lan, o kadar fazla kişi var ki telefon kasıyor.
Nahın nahına geçeriz onu. <laughs> Oha.
Bir de videodayım ya, videoda bir de kasma oluyor.
Abicim beni bir sal ya.
Bir de videoda olduğum için arkadaşlar bu arada kasıyor. Yoksa yani öldüm. Kasmaz.
Şinayda şina şinanay.
<laughs> Arkandaydım. Aa, ben gülme komşuna gelir başına arkadaşlar.
Şinayda yavrum şina şinanay.
Abi
Bu ne? Bu ne ya?
Meto bu videodan sonra şeye geçecek.
Ne ya?
Parkur. Kolay parkurlara geçecek, video bitsin.
Videodasın lan.
Demedim.
Pro Towers'a geçecek mi ya?
Aa, çok iyidir Pro Tower zaten. Daha çok ölek. Hadi ben geçtim, gel.
Bekle bir dakika.
Arkadaşlar bu arada ben büyük hesabıma geçtim.
Aa geçiyorum. Geçiyorum buraları. Bir dakika.
Ulan ben gittim, sen geçiyorsun. Aa, burada dümdüz yürüme yolu var, gel. Arkadaşlar geleceğini görecek.
Allah bismillah.
Lan burada çok güzel bir parkur var, gel. Çok kolay.
Ya he tamam tamam he.
Gerçekten kolay lan.
Tamam. Ben senin serverinde miyim? Bağırmasan mı?
Kötü kötü sesler çıkıyor bende. Aa, kahverengiye mi geldim? Aa, kahverengiye geldim.
Vay anasını.
Küçücük blok koymuş. Biz telefondan nasıl geçecek? Düştüm.
<laughs> O neydi?
Kötü şeyler oluyor sen benim.
Abo burada ona mı atlayacak küçücük şuncacık bloğu?
Evet.
Atladım lan.
Bal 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 bal. I love you bal.
Öldüm mal gibi ondan sonra da.
I love you bal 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 bal. Allah'ım.
Ya beni korumazsın ya.
Bence de bizim gibi noob, bizim telefondan oynadı.
Ha Ahmet ağa sen keşke 500 liranı harcamasaydın da koruma alsaydın.
Aa, çok mantıklıydı. Sinan Ayda.
Bence mantıklıydı.
Sinan Ay. Mete çık, bir şey göremiyorum senin yüzünden. Allah yavaş. Yerimi söktün.
Kim?
Sen. Allah'ım sen bana be.
Ah.
<laughs> Aa, ben ölmedim. Aa, ben de öldüm aynı yerin bir üstünde. Demek ki ne öğreniyoruz? Gülme komşuna gelir başına. Gözüm kaşındı. Sinan'a da yavrum. Arkadaşlar 8 dakika oldu. Biz biraz daha çekersek beyin krizi yaşayacağız. Biz böyle deli hastanesine kaldıracaklar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Goodbye ready back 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 back.